Paranın Fısıltısı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere saniyede sıfır nokta bir Dogecoin kazanabileceğiniz iki siteyi göstereceğim. Hızlı bir şekilde sitelerimizin tanıtımına geçelim. İki tane site tanıtacağım. İkisi de Dogecoin kazanma sitesi ve ikisi de tamamen ücretsiz. Dediğim gibi video başlığında ve girişinde de söylediğim gibi sıfır nokta bir Dogecoin kazanabilirsiniz. Bu tabii ki de şansınıza bağlı. Hani kesin olarak direkt veriyor demiyorum ancak veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ve hiçbir reklam, reklam atlama, siteye yönlendirme, bir şey indirme hiçbir şey yok. Dediğim gibi saniyede ve yatırımsız bir şekilde, bakın bunun altını çiziyorum. Herhangi bir yatırım sakın yapmayın. Yapma ihtimaliniz var, yani yapma yeri var ancak siz yapmayın, hiç gerek yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde faucet yaparak, hatta bu sitede faucet değil yani musluk sistemi deniyor. Bunlarda captcha falan dolduruyorsunuz, geçiyorsunuz. Şimdi iki site göstereceğim. İkincisinde üç farklı kazanma yöntemi var. Üçü de ücretsiz ve anlık olarak ödeme alıyorsunuz arkadaşlar. Hani bekleme süreniz yok. Hani emeğinizin karşılığını anında alıyorsunuz. Hani şey demeyin, scam, e, yatırmıyor şöyle, öyle hiçbir şey yok. Çünkü zaten yatırımsız ve ücretsiz. Hadi sitelerimize geçelim artık. İki sitenin de linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. İlk sitemizin adı DogeBuzz arkadaşlar. Siteye ilk giriş yaptığınızda şu kısımda, şu dashboard kısmında sizde şey gözükecektir. Dogecoin adresinizi girebileceğiniz yer olacaktır. Ben oraya giriş yaptım işte şimdi logout yapamıyorum çünkü sitede şöyle bir hata veriyor. Hani premium değilsiniz, o yüzden çıkış yapamazsınız diyor. Ancak aradan bir gün geçtikten sonra çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle dikkat etmeniz gereken Dogecoin adresinizi FaucetPay hesabınızdaki Dogecoin'in olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen onu göstereyim. FaucetPay hesabınıza geliyorsunuz. User Dashboard kısmından Deposit kısmı var. Bazı arkadaşlar sormuş nerede bu Dogecoin diye. Deposit kısmına gelip burada gördüğünüz gibi Dogecoin adresi var. Bunu kopyalıyorsunuz ve şu ekranda sizde şu an bu yoktur. Hani boş ekrandır. Oraya yapıştırıyorsunuz ve sizi artık bu ekrana yönlendirecektir. Burada arkadaşlar yapmanız gereken gerçekten çok basit ve anlık olarak da ödeme alacağız. Şimdi sizlerle canlı canlı alacağım. Burada gördüğünüz gibi ödül miktarını sıfır nokta sıfır bir Dogecoin ile sıfır nokta bir Dogecoin arasında diyor. Tamamen sizin şansınıza bağlı olarak parayı kazanıyorsunuz. Hemen gösterelim. Claim'e bastım. Buradan ben robot değilim diyorum. Gerçekten bakın bu kadar kolay bir şekilde para kazanacağız. Gördüğünüz gibi onayladık. Claim'e bastım. Hesaba para yattı. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir Dogecoin geldi. Hemen bir F beş atıyorum. Hani minimum çekim miktarı falan hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır iki Dogecoin'im oldu. Şimdi withdraw kısmına geliyorum. Buradan diyorum ki send to FaucetPay. FaucetPay hesabıma gönder. Minimum beş Doge diyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Her miktarı yolluyor. Hemen şöyle dashboard'a giriyorum. Canlı canlı bakıyoruz. Gördüğünüz gibi DogeBuzz'dan hemen sıfır nokta sıfır iki Dogecoin'imiz geldi. Anlık olarak hemen çekebiliyorsunuz ve sınır yok arkadaşlar. Şöyle tekrardan F beş atıyorum. Bakın burada şu an anlık olarak sürekli yapabilirsiniz. F beş attım. Ben robot değilim dedim. Herhangi bir sınırlama yok. Herhangi bir yönlendirme yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. F beş attıkça istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Gör, bakın şimdi yaptım. F beş attım, para geldi. Claim'i basıyorum. Tekrardan burada ben robot değilim diyorum.
Ve tekrardan buradaki doğrulamayı yapıyoruz. Claim'e basıyorum. İsteyen arkadaşlar bakın bu tam tavsiye değildir ama siz bilirsiniz. F beş attım yine. Hani bunun eğer makro fareyle falan ayarlayabilirseniz çok güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. İyi miktarda para kazanabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey olabiliyor arada. Hani mesela claim'e bastınız. Burada captcha'yı doldururken bazen hani fotoğrafları sorabiliyor. Bunu da çoğunuz biliyorsunuz zaten. Fotoğraf sorduğu zaman o zaman işler olmayabilir. Bastık. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır üç Dogecoin'im oldu şu an. Bakın videoda anlattığım için bir on saniye sürüyor. Videoda anlatmasam bir saniye ya. bir saniye gerçekten inanılmaz. Withdraw'a geliyorum. Send to FaucetPay diyorum. F beş atıyorum. Hemen buraya geçiyoruz. Görelim, geldi. Bu kadar basit bir şekilde saniyede sıfır nokta sıfır bir Doge diyebiliriz. Hani kesin değil ancak sizin şansınıza bağlı olarak da daha yüksek miktarlarda kazanabilirsiniz. Gerçekten kolay bir şekilde. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi mesela bu videoyu izliyorsunuz. Bu video aylarca, yıllarca duracak bu video. Şimdi bazı arkadaşlar bu videoyu bir ay, iki ay sonra izleyecek ve diyecekler ki hayır bu kadar para kazandırtmıyor. Bu çok normal. Bir hiçbir site sonsuza kadar açık kalmaz. Yatırımlı sitede, yatırımsız sitede. Şu an bu site nereden para kazanıyor? Reklamlardan kazanıyordur. Ancak ben de reklam engelleyici olduğu için onlar da gözükmüyor zaten. Hani hızlı bir şekilde ben paramı kazanabiliyorum. İsteyen arkadaşlar reklam engelleyici kullanabilir. Hani siz bilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize bağlı. Buradan bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yaklaşık bir iki üç ay ara geçtikten sonra hani Dogecoin mesela bir T L'ye kadar ulaşabilir. Kim bilir? Yani beş kuruştu Dogecoin, şu an kırk kuruşa geldi. Bu miktara gelince çoğu faucet yerlerinde miktarı düşürttü. Yani Dogecoin miktarımızı artık daha az kazanıyoruz. Ancak bazen böyle sitelerde çıkabiliyor. Hala değiştirmemiş olan yerler olabiliyor. Ben de sizlere buraları paylaşmak istiyorum. İlk sitemiz bu şekilde. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizin de linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Burası da gerçekten mükemmel ötesi. Burada yapmanız gereken ne? Hatta buradan daha yüksek miktarda kazanabiliyorsunuz. Sol alt kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Sol alt kısımda burada Dogecoin adresinizi girmeniz gerekiyor. Buraya Dogecoin adresinizi giriyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Buraya bir alias isim de yazabilirsiniz ama hiç gerek yok. İsminizi girdikten sonra şu ekranda gördüğünüz gibi Faucet ve Captcha Solver var. İkisi de gerçekten inanılmaz güzel. Ben öncelikle Faucet'i göstereceğim. Sonra Captcha Solver'ı göstereceğim. Kesintisiz anlık olarak sürekli kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen onu göstereyim. Öncelikle şu Faucet'i gösterelim. Ardından diğerine geçelim. Hemen Faucet'e bastığınızda burada Continue diyorsunuz. Önünüze bir reklam çıkartıyor. İşte burada AdBlock'u kapatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi you won sıfır nokta sıfır sıfır yedi Dogecoin kazandık. Claim again diyorum. Hemen bir bakalım geldi mi hesabımıza? Gördüğünüz gibi bu-, buradan da sıfır nokta sıfır sıfır yedi Dogecoin geldi. Buradan şu an daha düşük gibi gözüküyor. Ancak daha yüksek nasıl kazanabilirsiniz? Hemen onu da göstereyim. Sitenin ana sayfasına tekrardan geliyoruz. Burada Captcha Solver var. Bakın gerçekten en güzeli bu arkadaşlar. Captcha doldurarak saniyede ya, hani sizin yapma hızınıza bağlı bir limit yok, herhangi bir sınırlama yok, hiçbir şey yok. sıfır nokta sıfır sıfır sekiz Dogecoin kazanıyorsunuz. Ya bazı arkadaşlar diyecek ki bu gerçekten çok düşük. Bak çok düşük deme.
Eğer referans da bulursan, bunları arkadaşlarınla paylaşırsan hepiniz birlikte yaptığınızda gerçekten iyi miktarda kazanabiliyorsunuz. Bakın ben bir önceki tanıttığım sitelere bir baktığınızda göreceksiniz. Benim hiç Dogecoin'im yoktu. Artık binlerce Dogecoin'im var. Bu nasıl oldu? Bu yatırımsız yerlerden kazandım. Referanslarımdan kazandım. Kendim kazandım. Ardından gittim yatırımlı siteye yatırım yaptım. Orada da arkadaşlar bildiğiniz gibi Rollercoin en güvendiğim yer. Çünkü zaten dört yıldır açık. Adamlar gerçekten madencilik yapıyor. Siz de oralara gidip yatırabilirsiniz ve miktarlarınızı daha yüksek arttırabilirsiniz. Captcha'yı gösterelim. Ben robot değilim diyoruz yine. Çok basit. Uçakları işaretliyoruz. Bakın bu kadar kolay bir şekilde para kazanıyoruz ya. Hani oturduğunuz yerde evde canınız sıkıldı. Girin bir on dakika on beş dakika yapın. Bir miktar Dogecoin'iniz olsun. Hani hiç yoktur mesela. Dogecoin'iniz olmuş olur. Captcha'yı doldurduk. Hiçbir yere başka basmıyorum. Kendisi otomatik sayfayı yeniliyor. Bir daha geliyor. Bakalım hesabımıza para geldi. Bakın başka hiçbir yere basmadım. Gördüğünüz gibi buraya hesabımıza anında para yattı. sıfır nokta sıfır sıfır sekiz Dogecoin geldi. Bu kadar kolay ya. Ben bir insanım diyorum. Captcha'yı dolduruyorum. Motosiklet diyor. Hemen motosikleti seçelim. Ama bunlar için dediğim gibi FaucetPay hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Oradan da para nasıl çekilir? Hepsinin videosunu yaptım. Hepsini kanalda bulabilirsiniz. Tekrardan gördüğünüz gibi F beş attı. Kendisi otomatik yapıyor. Ben hesabıma geliyorum. F beş atıyorum ve gördüğünüz gibi hesaba yine para yattı. Gerçekten bu kadar kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Tanıtımımız bu kadardı. Artık daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Bir an önce sizlerle paylaşayım. Sizler de kullanın bu tarz siteleri. Kanalımda daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Artık bu arada Instagram'da da paylaşamadığım siteleri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Onun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.